Selamun aleyküm arkadaşlar. Bursa'dan çok güzel bir Bursa havasından, Yeşil Bursa'dan sevgiler, saygılar. Abiler, Türkiye'nin en uygun ve en kaliteli mezatını yapıyoruz. Bu akşam yine pazartesiye denk geldi seçim nedeniyle. Çok kaliteli, çok üst düzey kuşlarla beraberiz. Bu akşam inanın ki bu yayını kaçıran üzülecek. Abiler size hünkârı şov yapacağım. Size Özbek şovu yapacağım. Ay kaçma. Size Kaloten şovu yapacağım. Size her türlü şovu yapacağız. Artık kameradan da şovumu yaparız. Ne yaparız? Onu da bilemem. Ay dişinin güzelliğine bak. Nerede bunun erkeği? Bak bak bak, o da orada. Arkada. Simsar. Simsar arkada. Abiler İran kuşu mu dersiniz? Leylek mi dersiniz? Varşovalarıma bak. Kalabalık yaptım. Abi ne arasın? Neye düştün aşağı? Ay maşallah be. Özbeklere bakın abiler. Dört tane beş tane Özbek var burada. Abiler Türkiye'nin en uygun mezatını yapıyoruz. Üstüne basa basa söylüyoruz. Akşam yine herkesi kuş sahibi yapacağım inşallah. Akşam herkesi yine kuş sahibi yapacağım. Kaliteyi uygun almak istiyorsanız. Eğer ben kuş beslemek istiyorum Ozan abi diyorsanız. Gel bakalım, niye yukarıya çıkamadın mı? Şu İranlar hazırda takım yaptım, bak şunlara bak ya. Ay maşallah, altı altı simsiyah. Hazırda takım yaptım onları vallahi. Şunları da hazır takım yaptım. Abiler iyi kuş beslemek istiyorum. Kaliteye uygun almak istiyorum. Sağlıklı saatli kuş almak istiyorum arkadaşlar. Alın, hepsi burada. Çekiyorum. Hepsi ensede. Bol sülfürlü mü dersiniz? Sarı mı dersiniz? Siyah işlemeli mi dersiniz? Çavuş mu dersiniz? Boğma mı dersiniz? Kaloten mi dersiniz? Ne istiyorsunuz abi? Bakın ensede hayvanlar. İranlarımda. İran kuşlarını getirirken biraz bakmak lazım arkadaşlar. Yoksa hemen eş tutmuyor. Özbeklerin kalitesine bakın abi. Abi hep kaliteli kuş. Bugün besleyici kardeşlerime yardımcı olacağım. Elimden geldiği kadar uyguna kuşları sahiplendireceğim. Siz de kaliteye uygun almak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey Bursalı Ozan Yılmaz YouTube sayfası. Bu akşam pazartesi akşamı ve pazartesi akşamı. Hay be horozuma bak, horozuma. Horozuma bak.
Oğlum ne kadar güzelsin senin öyle gagan magan mükemmel. Ha? Bu da mı? O da orada sıkışmış. Görüyorsunuz abi. Burası Şampiyonlar Ligi. Şimdi bu hava çok güzel. Bir de banyo çakacağım bunlara. Çok mutlu olacaklar. Abi görüyorsunuz. <laughs> Her yer vallahi kuş dolu. Oğlum ne yapacaksın, oraya gideceksin mi? Her yer kuş dolu. Gelsene bir görelim yüzünü. Dişi özbeği mükemmel vallahi. Gol sülfürlerimi görüyorsunuz. Bunlar hazır bakıcı. Bunları kaçırmayın. Deli gibi yavru bakarlar. Deli gibi. Deli gibi yüreğime zorsun ama olsun. Sen yarayı bilmez kötü kalple bir doktorsun. Ah bak beyaz özbek var. Sinan Aksoy dişidir. Kaçırma bunu. Kaçırırsan yanarsın. Erkeği de var da erkeği Acun Firar'da. Kaçmış. Sen yarayı... Böyle bir şey yok ya. Şu güzelliğe bakın maşallah. Babaç bir diş erkek ha. Çok iyi bir babaç erkek. Onun dişisi de çok güzel. Abiler kalite kalite. Ne yapıyoruz? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde güvercinleri var diyoruz. Bunlar da hazır ensede baktık. Bak. Yedi veren, kaloten. Ne ararsanız var. Abiler akşam var ya akşam. Bak bunlar da hazır enseye geçmiş. Gol süfürlerim çok güzel. Gol süfürler çok güzel. Vallahi ne ararsanız var maşallah. İşlemelilere bak. Abi çok iyi hünkârı var bu akşam. Ben size söyleyeyim. Akşam çok iyi hünkârı var. Çok iyi dört tane de boğma çıkartacağım. Uyguna uyguna vermeye çalışacağım. Ama boğmaların tabii kalitelidir. Şu an yumurtada. Onlar aşağıda. Kalabalık sevmiyor onlar. Abiler bu akşam pazartesi akşamı saat yirmide herkesi canlı yayınıma bekliyorum. Abi gelmeyen kaybeder. Bilginiz olsun.
Onlar şimdi de banyo yiyince var nasıl mutlu olacaklar. Hani adam diyor ya. Diyor kafam nasıl güzel, nasıl güzel diyor. <laughs> Bunlar da banyo yiyince öyle olacaklar. Aa bak İranlar da enseye düşmüş. Selçuk seversin hazır takım. Bak şak. Öyle sağlıklısını da aa, bulamazsınız. Evet şunlara bak. En sevdiğim şey ensede olacak abi hayvan. Bak ensede. Yap yap. Aa. Aha o da bundan beş tutmuş. Allah senin cezanı vermesin. Onun eşi var şurada. Şu çok iyi ya. Şu da çok iyi. Özbek, beyaz Özbek isteyen varsa gagayı görüyor musun? Minnacık çift tepe. Bu da çok güzel. Akşama saat e, yirmide sekizde bu akşam pazartesi akşamı canlı yayına herkes davetli. Kaliteye uygun almak istiyorsanız devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Vura vura hayvanın kafasını ne yapmış? Adana'ya bak. <laughs> He arkadaş ya. Bu ırkları da anlamıyorum ha. Ya hayvanı enseye diye kovalaya kovalaya mahvettiler. Akşam kimseye söz vermeyin abiler. Çok iyi kuşlarla beraberiz. Yayın pazartesiye döndü bu hafta. The Champions. Çok iyi hünkârı var. Çayka var. Miro var. Yer, yerler de dolu. Kanat postanın her çeşidi çıkıyor. Çok iyi İstanbul çıkacak. İstanbul Karagöz. Ay maşallah kağıt gibi. Maşallah. Hazırda ensedeler. Hollanda'mız çıkacak. Bir takımda Hardunimiz çıkacak. Maşallah Harduni'ye bak.
Yüksek uçucu. Adana yine ensede. Hapsi gibi yapmış hayvanı. Vurma oğlum vurma. Alacağız bir dakika. Tak taklar kralı. Hazır takım. Bunlar çıkacak. Hay maşallah. Tak takı görüyor musunuz? Böyle üst düzeyini öyle elli kuşun içinden seçilip alınmış kuşlar. Hayvanda bu kafayı yakalayacaksınız. Boyu yakalayacaksınız. Tepeyi yakalayacaksınız. Kafa bu şekilde olacak. Eğer İran'dan gelen kuş, kuş değildir. Abiler Türkiye'nin en uygun mezatını yapmaya devam. Kaliteyi uygun almak istiyorsanız akşam bizle beraber olun. Postanın iyisi de var abi. Mirolar hazır takımlar var. Ensede. Akşam abi kimseye söz vermiyorsunuz. Akşam sekizde yani yirmide bu akşam pazartesi akşamı yayındayız. Şimdi abi kardeşlerim davetlidir. Gelmeyen olursa gönül koyarım. Evet arkadaşlar, boğmalar da bu boğmalar da akşam canlı yayında olacak. Aa, bir durayım aslında yumurtaya nasıl oturmuşlar. Tek yumurtasını yapmış. Öbür yumurtasında. Değil mi oğlum? Deme güzel oğlum. Deme benim oğlum. Bunlar ele alışkın. Deme kızım. Gel bakalım. Bir görelim yumurtanı. Ha.
Bunlar da akşam canlı yayında olacak. Kaliteyi inşallah yine uygun alacaksınız. on beş yirmi demeyeceğiz. Biz yine en mantıklı olanı söyleyeceğiz. Kaldığı yerde de vereceğiz değeri geldiği takdirde. Dediğim gibi yumurtasını da yapmış garibim. İşte tamam, geç tamam. Bunları fazla kuşların içine koymuyoruz. Bizim eşhanelerimiz var böyle sıra sıra. Oraya koyuyoruz her kuş. Bunlar da bir takım yumurtladı burada. Gel bakayım. Takımımız da yumurtladı. Bir görebilir miyiz yumurtanı? Tamam tamam, özür dilerim. Özür dilerim, gel. Tamam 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 tamam, yok bir şey yok. Evet, bu takımlar da akşam burada olacak ihalede. Herkes burada olsun abiler. Akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.